Bugün elimizdeki materyallere yakından bakıyoruz. Konumuz Eurovision 2025. Ve tabii özellikle İsrail'in katılımı etrafında dönen o hararetli tartışmalar. Biliyorsunuz zaten bu yıl yarışma sadece şarkılarla değil, Gazze'deki durumun gölgesinde bu katılımla ilgili ciddi fikir ayrılıklarıyla da gündemdeydi. Amacımız size sunulan bu Eurovision 2025, İsrail tartışmaları ve Avrupa vicdanı metnindeki kilit noktaları hani sizin için ayrıştırıp konuyu daha net anlamanıza yardımcı olmak.
Evet, bu materyal gerçekten de yani küresel olayların kültürel bir platformu nasıl bu kadar doğrudan etkileyebildiğini gösteriyor. Hatta bir şarkı yarışmasının nasıl bir tür siyasi ve ahlaki gerilim hattına dönüştüğünü ortaya koyuyor. Kaynağın da işaret ettiği gibi bu sadece basit bir anlaşmazlık değil, daha derin bir mesele aslında.
Kesinlikle öyle. Hadi biraz daha açalım konuyu. Kaynak diyor ki Avrupa çapında yüz binlerce insan, 1500'ü aşkın sanatçı, hatta bazı ülkelerin yayıncı kuruluşları İsrail'in katılımına karşı ses yükseltmiş.
Evet, o nokta önemli.
Mesela Finlandiya'da YL yayıncı kuruluş yarışmayı yayınlamaktan çekinme noktasına gelmiş. Bu hani sıradan bir protesto değil, bu kadar geniş çaplı bir muhalefet. Kaynak bunun atmosferi nasıl etkilediğini söylüyor mu?
Kaynak bu yoğun tepkinin yarışma üzerinde ciddi bir baskı yarattığını ima ediyor, evet. Ama ilginç bir çelişki de var, onu da sunuyor kaynak. Tüm bu protestolara rağmen İsrail halk oylamasında yani televoting'de birinci gelmiş.
Aa evet, o kısım çok konuşuldu.
Ama işte o oylamanın kendisi de tartışmalı. Kaynakta manipülasyon iddiaları var, organize kampanya iddiaları. Hatta İspanya delegasyonunun bu konuda resmi bir itirazda bulunduğuna da dikkat çekiliyor.
Yani halk iradesi mi yoksa başka bir şey mi o belli değil diyorsunuz.
Aynen, metne göre soru işareti orada beliriyor.
Bu gerçekten kafa karıştırıcı bir tablo. Bir yanda kitlesel protestolar, diğer yanda şaibeli olduğu söylenen bir halk oylaması sonucu. Peki sanatçıların tavrı nasıl? Kaynakta İsviçreli kazanan Nemo'nun "sanat sessiz kalmamalı" sözü öne çıkıyor. Bir de başka bir katılımcı CC daha net konuşmuş, 2026'da İsrail'in katılmasını istemiyorum demiş.
Evet, bu ifadeler önemli.
Hatta #BanIsraelESC etiketinin sosyal medyada gündem olduğu da belirtilmiş. Bunlar bireysel çıkışlar mı sadece yoksa kaynak daha geniş bir şeye mi işaret ediyor?
Materyal bu tür açıklamaları ve sosyal medya hareketlerini özellikle gençler arasında büyüyen bir rahatsızlığın somut göstergeleri olarak sunuyor gibi. Yani Avrupa Yayın Birliği'nin UER'nin tutumuna yönelik eleştirilerin bir parçası olarak okunuyor, kolektif bir duruş gibi.
UER'nin tutumu demişken,
Evet, ona gelirsek, kaynak UER'nin sürekli yarışma siyasi değildir ilkesine sığındığını belirtiyor.
Ama sonra da şeyi hatırlatıyor. Hani 2022'de Ukrayna işgali sonrası Rusya'yı siyasi gerekçelerle ihraç etmişlerdi ya.
Evet, o çok konuşulmuştu.
İşte bu durumun metinde altı çizildiği gibi bariz bir çifte standart algısı yarattığı söyleniyor. Ve bu da kurumun inandırıcılığını sarsıyor tabii.
Bu çifte standart algısı önemli bir nokta gerçekten. Kaynak bunun imajı üzerindeki etkilerini nasıl değerlendiriyor? Özellikle gençler nezdinde. Yani sadece bir imaj sorunu mu bu yoksa daha mı derin?
Metin bunun sadece bir imaj sorunu olmadığını, UVR'nin temel meşruiyetini sorgulatan bir durum olduğunu ima ediyor aslında. Özellikle genç kuşağın bu tutarsızlığa daha duyarlı olduğu ve bunun yarışmaya olan bağlılıklarını etkileyebileceği vurgulanıyor. Yani kurumun gelecekteki güvenilirliği açısından ciddi bir risk olarak tanımlanıyor bu durum.
Peki, tüm bu tartışmalar, bu güvensizlik ortamı, kaynak 2026 ve sonrası için ne gibi senaryolar öngörüyor? Yani iş nereye varabilir?
Materyal oldukça ciddi potansiyel risklere işaret ediyor, onu söyleyeyim. Bazı ülkelerin yarışmadan çekilme olasılığı var. Hatta alternatif yarışmaların düzenlenmesi ihtimali bile dile getiriliyor.
Alternatif yarışmalar mı? Bu çok iddialı.
Evet, yani bu UR'nin kültürel hegemonyası için bir tehdit olarak görülebilir. Ayrıca seyircinin gücüne de değiniliyor. Özellikle organize olabilen gençlerin protesto düzenleme, sponsorlara baskı yapma potansiyeli vurgulanıyor. Yani iş sadece yayıncılar veya ülkeler düzeyinde kalmayabilir diyor kaynak.
Anlıyorum. Yani kaynak aslında şunu mu savunuyor? Eurovision basit bir eğlence programından çok daha fazlası.
Tam olarak öyle. Metin, Eurovision'un adeta Avrupa'nın ortak vicdanı gibi bir işleve sahip olduğunu öne sürüyor. Ve bu vicdanın yaşananlar karşısında sessiz kalmakta zorlandığını söylüyor. Varılan sonuç şu, sanatın ve kültürel etkinliklerin tamamen apolitik kalması pek mümkün değil günümüzde. Eurovision siyasi bir platform olmaya çalışmasa bile, kaçınılmaz olarak siyasi tartışmaların ve sonuçların merkezi haline geliyor. Kaynağın temel tezi bu.
Ahlaki ve kurumsal tartışmaların dönebileceğini çarpıcı bir şekilde ortaya koyuyor. Tüm bu yaşananlar ve kaynağın bu analizi sizin için ne gibi düşünceler uyandırıyor acaba?
Ve belki de üzerine biraz daha kafa yormanız için şu soruyu bırakalım. Kültürel etkinliklerin, sanat platformlarının küresel olaylarla, siyasi gerilimlerle bu kadar iç içe geçtiği bir çağda, bu platformların üstlenmesi gereken rol tam olarak ne olmalı sizce? Tarafsızlık gerçekten mümkün mü? Yoksa kaçınılmaz olarak bir taraf mı olmak zorundalar?